Herkese merhaba. Bugün Bukkit Server'a plugin yüklemeyi göstereceğim. Öncelikle CraftBukkit'imizi indiriyoruz. Linkini koyacağım buradan. Yeşil olanı indireceğiz. İndirdikten sonra bir dosyaya atıp klasöre yeniden açalım. Ben daha önce açmıştım. Hemen bunu atıyoruz ve açıyoruz. Açtığımızda bir süre sonra buraya birkaç klasör ve dosya gelecek. Tamam, geldi. Server Properties dosyasındaki Server IP'ye Hamachi IP'mizi yazıyoruz. Bu şekilde ismimizin yazdığı yere sağ tıklayıp IPv4 adresini kopyala deyip Server IP'nin yanına yapıştırıyoruz. Online modu eğer Minecraft'ınız orijinal değilse false yapın. Kaydediyoruz. Plugins klasörü var. Bu arada eğer Minecraft'ınız açık değilse, Java açıksa Applications'dan yani uygulamalardan sağ tıklayın. Go to Progress yani işleme git'e tıklayın ve gittiği işlemin dışındaki Java exe'yi sonlandırın. Tamam. Şimdi plugins dosyasının içine indirdiğimiz Lockette pluginini atıyoruz. Ve serverımız hazır. Şimdi ben hemen buradan kendime op vereceğim. Tamam. CraftBukkit'i açıyoruz. Panel gelmeyecek karşımıza. Çünkü aradım biraz ama bulamadım. Exe olan, uygulama olan CraftBukkit'i. Sanırım 1.4.6'dan sonra kalktı. Evet. Evet, girdik. Tamam, biz neyin üstündeyiz? Bir bug oldu. Bir dakika, hemen game mode 1. Tamam. Hemen grafikleri biraz düşürürsek sanırım kasmaz. Kasıyor yine. Neyse, çok da sorun değil. Her neyse, şimdi herhangi bir chest alalım. Bildiğimiz normal chest. Ve bir de sign alalım. Sign, evet. Şimdi buna böyle tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi private yazdı ve benim dışımda kimse şu anda burayı açamıyor, bu chest'i.
Bu niye bu kadar kastı acaba? Normalde kasmazdı ama kullandığım programdandır. Her neyse. Bu şekilde yüklemiş olduk Lockette pluginimizi. Bu arada bunu Minecraft forumundan destek bölümüne yazılan bir konu için çekiyorum. Bir arkadaşımız sormuş. Bu şekilde ama şu anda bunun serverlarında olan da sanırım bir hata var. Olmazsa bu şekilde yapın. Bir blok önüne koyun ve kilit yazıp isminizi yazın. Bu burada olmuyor çünkü benim indirdiğim doğru sürüm. Ama şu anda Türk serverların bildiğim kadarıyla hepsinde hatalı Lockette plugin'i bu şekilde yapılıyor. Önüne koyuyoruz ve kilit yazıp ismimizi yazıyoruz. Başka biri varsa onun da adını yazıyoruz ve tamam diyoruz. Bu şekilde kilitlemiş oluyoruz. Yalnız kilit biraz değişik durur. Yani bunun üstünde durmaz. Şu tarafa doğru durur. Bunun bu tarafa doğru baktığını düşünün. Ama arkasında chest yok. Havada duruyor. Ondan şüphelenmeyin. Siz yine de kilitlemiş olursunuz. Evet. Bu kadardı. Son kez anlatıyorum. CraftBukkit'imizi indirdik. Yeni bir klasöre attık. Bunu çalıştırdıktan sonra bir süre bekliyoruz ve dosyalar geliyor. Server Properties File, bunu özelliklerden Opens with birlikte açı değiştirip Notepad yapıyoruz. Açıyoruz ve Server IP kısmına kendi IP'mizi yazıyoruz. Bu arada nerede? Yazmamışım. Bu arada yazmadım ve neden girebildim? Kendi bilgisayarım üzerinden, kendi IP'm üzerinden kurduğum için localhost olarak görüyor ve giriyor. Siz normalde server IP yazacaksınız. Server IP buradan alınır. Bu isminizi yazan yere sağ tıklayın. IPv4, IPv4 adresini kopyalayın ve buraya yapıştırın. Eğer oyununuz <clears throat> premiumsa true yapın ama premium olmayanlar giremez. Değilse false yapın. Premium olmayan herkes girebilir ve premiumlar da girebilir. Sonrasında plugins klasörünün içine vereceğim linkten Lockette'yi indirip atıyoruz ve serverımız açılmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer yardımcı olduysam beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.